Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere en hızlı şekilde Lambda iki konumuna nasıl gideceğinizi göstereceğim. Videoya başlarken kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Terk edilmiş kabile köyünde karışım yapıp içtikten sonra bir çocuk görmüştük. Bu çocuğu takip ettiğimizde bizi bir kayaya götürdü. Çocuk kayanın içinden geçince buradan bir yol açıldı. İlk olarak buraya gideceğiz. Bu bölümde yapılacakları defter kısmından sizlere gösterdim. Öncelikle kayanın açıldığı bu bölgeye gitmemiz gerekiyor.
I'm positive.
Buradan sonra yakıt bidonunu almak için gideceğim güzergahı takip edebilirsiniz.
Okay. I... I'm lost for words.
Well, regardless, now I can get through here. I'll, uh, I'll contact you if I find anything.
Just be careful.
I better not be going crazy.
Bu ağaç kütüğünün üzerinden derenin karşısına geçtiğiniz zaman biraz ileride bir yol göreceksiniz. Buradan bir araba geçtiğini fark ediyoruz ve bu izleri takip ediyoruz. Ve daha sonra ileride karşımıza devrilmiş bir araç gelecek. Bu araçtan düşen eşyaları toplayacağız. Bize gerekli olan yakıt bidonu da burada bulunuyor.
Through here recently. I'm gonna check it out.
Oh, great. Looking forward to some good news.
İşte yakıt bidonu. Bu bidonu alıp madene inmek için asansörün olduğu yere gideceğiz. Asansörü çalıştırmak için bu bidonu almamız gerekiyor.
This might come in handy. Huh. If there's a Jeep here, who knows what else I can find.
Bu karşıdaki yol bizi madene götürecek. Burada kamp kurup bir süre dinlenebilirsiniz. Güzergahımıza bakalım. Şimdi madene gidiyoruz.
Madene inen bu asansörü aldığımız yakıt bidonu ile çalıştırıyoruz. Buradan tırmanma kancasını alacağız. Madene ulaştık. Burası terk edilmiş bir bölgedir. Tırmanma kancası burada. Buradan besin ve malzeme toplayabilirsiniz. Bir süre kamp yapabilirsiniz. Daha sonra buradan tekrar asansöre gidip çıkacağız. Lambda iki konumuna geçeceğiz. Buradan hızlı bir şekilde ve kestirme yoldan Lambda iki konumuna geçeceğiz. Haritadaki alternatif konumları gezerek kamp yapabilirsiniz. Bu rehberde sadece hikayede gidilmesi gerekli olan konumları gösteriyoruz. Diğer konumları keşfettiğimiz videoların linkini açıklamada bulabilirsiniz.
Düşmüş uçağın olduğu bölgeye yakın olan bu yerde bir mağara mevcut. Bu mağara Lambda iki konumuna kestirme yol sağlıyor. Dağın etrafından dolaşmaktansa bu yolu kullanmak daha güvenlidir. Tırmanma kancası buralardan iniş ve çıkışlar için kullanılıyor.
Need to rest.
Hedef konuma geldik. Buraya kadar nasıl geldiğimize haritadan göz atalım. Bir önceki bölümde olduğu gibi gerekli malzemeleri toplayıp karışımı hazırladıktan sonra içiyoruz. Ve buradan sonra sinematik giriyor.
Office?
The book was quite good, but people are. You think I,
What happened? Why are you here?
I know what drove us, but it doesn't.
Mia. I... I, I didn't know.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.